Yaz sonunun son cumartesisi, küçük bir Ege kasabası olan Ayvalık'ta, Kadir ailesinin geleneksel mangal günü tüm hızıyla devam ediyordu. Üç kuşak bir aradaydı, duman altındaki bahçede mangal başında tomurcuklanan sohbetler, çocukların neşeli çığlıkları ve hafif esen meltemle karışıyordu. Bugün, köklerine, aile bağlarına saygının simgesiydi. Ama tam da bu sakin atmosferde, Kadir ailesinin hayatı kökten değişecek bir fırtına patlak verdi. Kadir, 32 yaşında, İzmir'de bir inşaat firmasında proje yöneticisi olarak çalışan, titiz ve planlı bir adamdı. Görevi, kaosun ortasından düzen çıkarmaktı. Gökdelenlerden hastanelere, üniversite binalarına kadar büyük projeler onun sorumluluğundaydı. Hayatını da böyle yönetiyordu, sağlam, güvenilir, kırılmaz. Ama işte o gün, kız arkadaşı Melis'in ağzından çıkan sözler, Kadir'in inşa ettiği hayallerin temellerini sarsacaktı. Melis, canlı enerjisi, esprili tavırları ve her ortamda parlayan kişiliğiyle herkesin sevdiği, güzel ve biraz da asi bir genç kadındı. Üzerinde ince askılı, kırmızı bir elbise vardı, topuklu ayakkabıları bahçe zemininde hafifçe takılıyor, bileğinde ince bir altın bilezik hafifçe ışıldıyordu. Gözleri kahverengi, saçları dalgalı ve omuzlarının üzerinden nazikçe süzülüyordu. Konuşması esnasında kahkahaları, ortamı ısıtan bir ateş gibiydi. Bahçede, Melis ve Kadir'in kuzenleri arasında bir sohbet dönüyordu. Konu, yakın zamanda gerçekleşen bir ünlü düğünüydü. Ardından, söz dönüp dolaşıp Kadir ve Melis'in kendi geleceğine geldi. Tam o sırada, Melis o gür kahkahasıyla patladı, "Evlensek, o şanslı olur ki ben onu aldatmayayım." Birkaç saniyelik bir sessizlik. Mangaldan yükselen çıtırtılar ve çocukların uzaktan gelen kahkahaları dışında hiçbir ses çıkmadı. Kadir, elinde spatula, o an sadece ızgaradaki köfteye baktı. Melis hemen şaka yapıyorum, çoğunlukla, dedi ama bu sefer sesi zoraki, kırılgandı. O an, Kadir'in içinde fırtınalar koptu. Bunun sadece bir şaka olmadığını, Melis'in aslında ona ve ilişkilerine dair ne düşündüğünü açıkça ilan ettiğini biliyordu. Ama o susmayı seçti. Aile içinde sessizce kalmayı, dışarıdan sorun yokmuş gibi davranmayı. Gece ilerlerken, parti dağılmaya başladığında Kadir'in amcası Mehmet onu kenara çekti. Mehmet amca, emekli bir polis, yılların tecrübesi ve sertliğiyle tanınan bir adamdı.
Bakışlarıyla Kadir'in içine işlemiş olan acıyı hemen fark etti. "Onun ne dediğini duydum," dedi derin bir sesle. "Sen sağlam bir adamsın, Kadir. Ama bu kadın. Onun temeli farklı, sadece dışı parlıyor. Şimdi sinirlisin, bağırmak, kavga etmek, belki de her şeyi bitirmek istiyorsun. Ama yapma, çünkü bu onun oyunu. Oyununu oynamasına izin verirsen, istediği gibi davranmaya devam eder. Bu şaka değil, bir deneme baloncuğu. Sınırlarını ölçüyor. Ve en büyük hata ona inanmamak olur." Kadir, amcasına baktı ve anladı. Bir güç mücadelesiydi. Duygularını kontrol edip, stratejik davranması gerekiyordu. "Ne yapacağım peki?" diye sordu. "Hiçbir şey yapma," dedi Mehmet amca. "Eve git, her şey yolundaymış gibi davran. Ona bu şakayı affettiğini hissettir. Ama içeride sessizce gerçekleri araştır. O deneme baloncuğu yalnız değil, belki bir sürü var. Öfkeyle değil, bilgiyle hareket et. İnsan böyle şeylerden korkmaz ama ortaya çıkmaktan korkar. Bittiğinde ise, oyunu sen bitir, kendi şartlarınla." Kadir, o geceyi ve amcasının sözlerini düşünerek eve döndü. Gülümseyerek Melis'in yanına oturdu, sahte bir mutlulukla. Ama içinde sessiz bir plan yapmaya başlamıştı. Ve bu plan, sadece bir başlangıçtı. Ayvalık'ın akşam serinliği bahçeyi sardığında, Kadir'in gözleri sahte bir sakinlikle Melis'in üzerinde geziniyordu. Melis, o kırmızı elbisesinin ince kumaşıyla, hafifçe omuzlarını açıkta bırakarak, yumuşak bel kıvrımıyla dikkat çekiyordu. Topuklu ayakkabılarının sesi sessizce bahçedeki taşlara çarpıyor, bileğinde taktığı ince altın bilezik ışıkta hafifçe parıldıyordu. Melis, çevresindekilere gülerek, esprili ve sıcak tavrıyla ortamı ısıtmaya devam ediyordu. Kadir ise, içinde fırtınalar koparken, dışarıya karşı soğuk ve mesafeli duruyordu. Ertesi gün, Kadir sabah kahvesini yudumlarken, amcası Mehmet'in öğüdünü aklından çıkarmıyordu, öfkeyle değil, bilgiyle hareket et. Telefonlarına göz attı. Melis'le aralarında yıllardır şeffaflık vardı, birbirlerinin şifrelerini bilirlerdi, bu güvenin temelini oluşturuyordu. Ama şimdi, Kadir için her şey sorgulanmaya başlamıştı. Melis'in telefonu gece uyandığında sessizce elindeydi. Kadir, derin bir nefes aldı ve ekrana dokundu. Mesajlar temizdi, aramalar düzenliydi. Ama bir şeyler eksikti. Bazı sohbetler silinmiş, bazı günler boştu.
Telefonun derinliklerinde, Melis'in bazı erkek arkadaşlarıyla olan konuşmalarında garip boşluklar vardı. Kadir'in kaşları çatıldı, sıradan bir temizlik değil bu. Biraz daha kazınca, Kaçış Komitesi adında, Melis'in üç yakın arkadaşıyla kurduğu bir grup sohbeti buldu. Sohbetin içinde, Melis'in onun hakkında söyledikleri açıkça ortaya dökülüyordu. Bay güvenilir diye bahsediyorlardı Kadir'den, sıkıcı, tahmin edilebilir hayatıyla dalga geçiyorlardı. Melis'in mesajları daha da rahatsız ediciydi, burada kalmak zorundayım, çünkü güvenli bir ağ. Ama gerçek istediklerim bambaşka. Hafta sonlarını sulama sistemi kurarak geçirmek çok sıkıcı. Kadir, gözleriyle ekranı dikkatle tararken, derin bir sessizlik vardı odada. Melis'in düğünden bir gün önce attığı mesaj ise, buz gibi bir su gibi içini titretti, o asla anlamaz. Bana tamamen güveniyor. Muhtemelen onu aldatabilirim ve sadece sevdiğimi söylediğim sürece inanır. Şimdiye kadar uğraşmadım, şanslı. Kadir'in kalbi sıkıştı. O şaka artık bir şaka değildi, bu, gerçeklerin maskesi altında bir ihanet ilanıydı. O gece, sessizce ekran görüntülerini aldı, bulduğu her şeyi güvenli bir buluta kaydetti. Artık elinde bilgi vardı, sırada ne yapacağına karar vermek kalmıştı. Aradan 2 gün geçti. Melis, heyecanla eve geldi. En yakın arkadaşının nişanlandığını, Paris'te yapılan teklifin ardından büyük bir parti verileceğini anlattı. Harika olacak. Herkes orada olacak. Senin de yeni bir takım elbise alman lazım, diye güldü, gözleri parıldayarak. Kadir'in planı şekillenmişti. Bu parti, Melis'in dünyasına açılan sahne olacaktı ama bu kez başrol Kadir'indi. Günlerce Melis'in yanında, mükemmel sevgili rolünü oynadı. Ona elbise seçtirdi, yeni takım elbise için terziyle randevu ayarladı, nişanlı çifti ve Paris'teki detayları dinledi. Oysa içten içe, partinin organizasyon sorumlusu ile gizlice iletişim halindeydi. Kadir, nişanlı çifti için özel bir sürpriz hazırlamak istediğini söylemişti, onların mutluluklarını yansıtan bir slide gösterisi. Hazırladığı video, başta masumdu. Mutlu çiftin fotoğrafları, arkadaşlarıyla gülen görüntüleri. Melis ve Kadir'in birlikte çekilmiş sahte mutluluk anları. Ama son 30 saniye bambaşkaydı. Melis'in o meşhur kaçış komitesi sohbetindeki gerçek sözleri, dev ekranlarda yavaşça, büyük harflerle beliriyordu, o benim güvenliğim, gerçek istediğimi keşfederken.
Ve gecenin sonunda, herkesin nefesini tutacağı an yaklaşmaktaydı. Melis, bu partinin sadece arkadaşının kutlaması olduğunu sanıyor, kendisinin ise büyük finalde sahne alacağını bilmiyordu. Kadir, sahnenin arkasında derin bir nefes aldı, hazırladığı intikamın soğuk planıyla. Kalabalık, İzmir'in lüks bir otelinin balo salonunda toplanmıştı. Herkesin üzerinde özenle seçilmiş abiyeler, takım elbiseler vardı, parıltılı taşlar, ipek kumaşlar ve şık kravatlar salonu adeta bir moda podyumuna çevirmişti. Melis, beyaz dantelli uzun elbisesiyle zarif ve alımlı görünüyordu. Dalgalı saçları omuzlarından hafifçe süzülüyor, kırmızı rujuyla dudakları dikkat çekiyordu. İnce topuklu ayakkabıları, her adımında sessizce zemine dokunuyor, bileğindeki zarif bilezik hafifçe parıldıyordu. Yanındaki Kadir ise siyah takım elbisesi içinde, kararlı ve soğukkanlı bir adam gibiydi. Konuklar, nişan sahibinin babasının yaptığı duygusal konuşmaya kulak verirken, Kadir sessizce organizasyon sorumlusuna verdiği USB belleğin doğruluğunu teyit etti. Gösteri başlayacaktı. Salonun ışıkları yavaşça karardı. Hoparlörlerden yumuşak bir piyano melodisi yükseldi. Dev ekranlarda nişanlı çiftin beraber çekilmiş mutlu fotoğrafları akmaya başladı. Gözler yaşardı, kahkahalar duyuldu. Her şey kusursuz görünüyordu. Ta ki son 30 saniyeye kadar. Ekranda beliren ilk mesaj, tüm salonun havasını değiştirdi. O, benim güvenliğim, gerçek istediğimi keşfederken. Melis'in eli Kadir'in koluna sıkıca yapıştı, yüzündeki gülümseme dondu. Bu ne böyle? Diye fısıldadı, sesi boğuk ve tedirgindi. İkinci mesaj belirdi, o, bana tamamen güveniyor. Salondaki insanlar yavaş yavaş ekrana ve Melis'e dönmeye başladı. Şaşkınlık, hayal kırıklığı ve sessiz bir fısıltı dalgası yayıldı. Son ve en yıkıcı mesaj ise tüm salonu buz gibi bir sessizliğe gömdü, şimdiye kadar uğraşmadım, şanslı. Piyano müziği sanki cenaze marşına dönüşmüş, salonun atmosferini ağırlıkla dolduruyordu. Ekranlar karardı, ışıklar açıldı ve herkesin bakışları Melis'in üzerindeydi. Melis'in yüzü, inkar edilemez bir dehşet ve utanma maskesiyle kaplanmıştı. Arkadaşları, kaçış komitesi üyeleri, şaşkın ve korkmuş ifadelerle ona bakıyordu. Kadir ise soğuk bir sessizlikte orada duruyordu, yanında duran adam artık sevdiği kadın değil, tamamen ifşa olmuş bir yabancıydı. Kadir, Melis'e eğilip, sadece onun duyabileceği bir fısıltıyla söyledi, şaka artık komik değil, değil mi? Cevap beklemedi. Arkasını döndü ve ağır adımlarla balo salonundan çıktı.
Kapılar kapandığında arkasında yükselen ilk sesler duyuluyordu, bir kadının hıçkırıkları, bir erkeğin öfkeli bağırışları. Fırtına sonunda kopmuştu. Lobiye indiğinde amcası Mehmet onu bekliyordu. Daha önce aramış, planını anlatmıştı. Amca sessizce başını salladı, gururlu ama ağır bir ifade vardı yüzünde. "Bir bira içelim," dedi hafifçe gülümseyerek. "Mahkumdan çıkmış adam gibisin." Kadir, gerçekten özgürdü. Hem içindeki zincirlerden, hem de Melis'in maskesinden. Ama bu hikaye burada bitmiyordu. Çünkü Mehmet amcanın gözlerinde hala bir sır vardı, sessizce fısıldadığı son cümle, yeni bir kapı aralıyordu, "Bunu yaptın, çocuk. Ama asıl sınav şimdi başlıyor." Ayvalık sokaklarının hafif esen rüzgarıyla karışan gece sessizliğinde Kadir, amcası Mehmet'le birlikte şehrin sakin bir meyhanesine yöneldi. Mekanın loş ışıkları arasında, eski tahta masalara yaslanmış insanları izlerken, Mehmet ağır ağır konuşmaya başladı. "Bak oğlum, bu iş sadece bir ifşa değil. Oyun yeni başlıyor. Melis'in çevresinde gördüklerin, sadece buzdağının görünen kısmı." Kadir, yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade ile "Ne demek istiyorsun amca?" diye sordu. Mehmet, elindeki rakı bardağını hafifçe kaldırıp dudağına götürürken, "O kaçış komitesinden başka kimler var, kimlerle görüşüyor? Sadece bir oyun oynuyor olabilir ya da başka bir şey. Bu işin içinde bir sır, bir plan var. Bizim işimiz bu planı ortaya çıkarmak." Kadir'in aklında o video, o mesajlar, Melis'in yalan dolu gülümsemeleri dönüyordu. Ama şimdi daha derinlere inmeye hazırdı. Peki ya sonrası? Yıkmak kolay, ya sonra? Amcası hafifçe gülümsedi, "İşte o yüzden sana taktım. Sen inşaatçısın, yıkarsın, yaparsın. Ama bu sefer yıkmak kadar, yeniden inşa etmek de önemli. Hem kendin için, hem de gerçek hayatın için." Kadir, gecenin karanlığında bir yudum daha aldı. Ama aklında başka bir soru vardı. Melis'in o son ifşasından sonra, ya gerçekler daha da karanlıksa? Ya o sadece başlangıçtı? Ve o anda, telefonunun ekranında beliren yeni bir mesaj, bütün geceyi aydınlatacak kadar parlaktı: "Beni gerçekten tanıdığını sanıyorsun, Kadir. Oyun daha yeni başlıyor." Kadir'in gözleri karanlığa bakarken, içindeki sessiz savaş çok daha derin ve karmaşık bir hal alıyordu. Ayvalık'ın sessiz sokakları, artık sırlarla dolu bir labirente dönüşmüştü. Ve Kadir, bu labirentte yolunu bulmak zorundaydı. Ama kimse bilmiyordu ki, bu hikayenin en karanlık bölümü henüz yazılmamıştı.
Güneş, Ayvalık'ın dar sokaklarına yavaş yavaş doğarken, Kadir derin düşünceler içinde evine döndü. Yorgun adımlarla oturma odasına geçti, üzerindeki siyah takım elbise hala üzerindeydi, kravatı hafifçe gevşemiş, saçları gece boyunca düşüncelere dalmış gibi dağınıktı. Gözlerinin altındaki hafif morluklar, yaşadığı zorlu gecenin izleriydi. Masada duran telefonun ekranında, gece yarısı gelen gizemli mesaj hala duruyordu: "Beni gerçekten tanıdığını sanıyorsun, Kadir. Oyun daha yeni başlıyor." Kadir'in parmakları titreyerek mesajın üzerine dokundu ama cevap yazmadı. Çünkü artık iş sadece Melis'le ilgili değildi, daha derin, daha karmaşık bir şeyin içinde olduğunu hissediyordu. Tam o sırada kapı hafifçe çalındı. Kadir başını kaldırdı ve kapıya yöneldi. Kapının önünde, uzun boylu, koyu renk trençkot giymiş, yüzü gölgede kalan bir adam duruyordu. Gözleri keskin, bakışları soğuktu. Adam, "Merhaba Kadir Bey," dedi sakin ama derin bir sesle, "sizinle konuşmamız gerek." Kadir, şaşkınlıkla kapıyı biraz araladı ve "Buyurun, kim olduğunuzu söylemeden önce, neden geldiniz?" diye sordu. Adam hafifçe gülümsedi, "Benim adım Deniz. Sizinle ilgili bazı şeyleri biliyorum. Melis ve çevresi sandığınızdan daha karmaşık. Eğer isterseniz, size gerçekleri anlatabilirim. Ama bu konuşma burada olmaz. Bizi takip edenler olabilir." Kadir, kalbinde yeni bir endişe filizlenirken, bir yandan da merakla Deniz'in sözlerine kulak verdi. Gecenin karanlığı, sırlarla dolu yeni bir sayfanın başlangıcını müjdeliyordu. Ve böylece Kadir'in hayatında yeni bir dönem başlamıştı, oyun çoktan başlamıştı ama şimdi kurallar yeniden yazılacaktı.